Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Naz. Bugün sizlerle e, kendi yapmış olduğum lip balm'ı göstereceğim. Ben yani bu kanalı normal açmış olsam bile e, yani mutlaka lip balm da yapacağım. E, yaptım ama maalesef yüklenirken sorun çıktı. Onun için e, e, yani maalesef olmadı yani. Ee, ama emin olun size çekeceğim arkadaşlar. Hemen bakalım. Şöyle şurasında farla karışık bir şey var. Şöyle. Biz şurada yaptık ama bunu da denemiş olacağız. Bu da far, allık, vazelin ve birazcık ruj var. Ee, hemen ilk önce buradakini deneyeceğiz. Buradakini şimdi yaptım. Çok güzel. Bu arada um, bu alttakinin içinde meyve suyu, vazelin, birazcık da gül yağı var. Gül yağı çok az kalmıştı. Onun için bitti yani gül yağı. Um, sonra şu far e, ve ruj olanı deneyeceğim. Böyle. Bence çok güzel oldu. Biraz en azından parlaklık veriyor. Nasıl göstereceğim? Biraz da parlaklık veriyor. Siz göremezsiniz bile. Ben bayıldım ikisine de. Hmm, yapımını isterseniz e, çekerim. Renkli, renksiz. Ne, ne isterseniz çekebilirim arkadaşlar. Yeter ki siz kanalıma abone olun, çekilişime katılın arkadaşlar. Şu anda çekiliş yaklaşmak üzere. Çekilişi aslında Nisan'da yapayım diyorum ama ne yapayım bilmiyorum. Çekilişe ne koyayım bilmiyorum. Veya çekiliş sonradan olabilir. Hiç bilmiyorum kesinlikle. Hmm. Yani ben bu şekilde iki tane. Aslında benim daha çok yapı lip, kendim yaptığım lip balm var. Ee, onları da kullanıyorum. Bazılarını yapıp direkt arkadaşlarıma veriyorum. Onlar benden onlar hatıra kalsın diye. Bu arada e, elime sürdüğümde, o kahverengi elime sürdüğümde bir an böyle bir parladı. Normal e, Normal şimdi meyve suyuyla yaptığımda parlaklık veriyor. Evet. Bunun vazeli e, meyve suyuyla yaptığımın yapımını isterseniz e, aşağı yorum olarak yazın arkadaşlar. E, size çekerim. E, burada Salihcan, Salihcan Oynuyor kanalından Salihcan'ı da takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Tabii onun aboneleri benim sayemde oldu.